Merhabalar. Sevinçle Kal kanalının sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün size baharın gelmesiyle birlikte vücudumuza toplanmış olan fazla suyun atılması, yani ödemi oluşturan sebepleri ortadan kaldırmak için güzel bir çay hazırlayacağım. Biliyorsunuz kış aylarında biraz fazla tuzlu beslenirsek, işte menopoz gibi, hamilelik gibi, yetersiz beslenme, az hareket etme gibi, ilaç kullanımı gibi olan sebeplere bağlı olarak vücudumuzun el, kol, bacak ve bileklerde şişkinliğe sebep olan bir ödem oluşur. Bu bende de var. E, baharın gelmesiyle birlikte biraz da dikkat etmemiz gerektiğini düşünerek hemen hanımlara böyle güzel, yine doktorumdan tavsiyeli yedi çay vermişti bana. Birini yayınladım arkadaşlar. Elmalı tarçınlı bir çaydı, ödem atmaya. Bu biraz da yağ yakıcı, iki tane daha e, parça var bunun içinde. Bu çayı da yine size tarifini vermek istiyorum. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Yine bir adet elmamız var, bir kabuk tarçınımız, limonumuz ve karanfilimiz. Diğer çaya ilave olarak da bir tatlı kaşığı kadar e, tane karabiber, yoksa tozla kullanır ve süzersiniz, ve bir tutam biberiye. Bunun idrar söktürücülüğü, ödem atıcı, bunların dışında bir de yağ yakıcı özelliği var arkadaşlar. Hemen bir buçuk litre kadar suyumu koyuyorum. Elmalarımı doğrayıp ve bir limonumu, bir elmamı ve bütün malzemelerimi içine atıyorum. Kaynadıktan sonra on beş dakika tekrar kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra. Sonra kapatıyorum. Ilık ya da soğuk. İçine ama lütfen yine bal ya da şeker hiçbir şey koymayın. Bu şekilde tüketin. Hem e, idrar söktürücü olsun, ödemi arttırsın. Ayrıca da yağ yakıcı özelliğiyle birazcık kilolarımıza, yağlarımıza faydalı olsun diyorum. Evet, bir buçuk litre suyum hazır. Hemen elmamı ikiye kestim. Yalnızca sapını ayırıyorum. Koçanıyla, içindeki çekirdekleriyle, hepsiyle birlikte bunu beş on parçaya bölüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yine yıkanmış bir adet iri limonumu, yine bunu da parçalarına ayırarak kabuklarıyla birlikte soymadan. Bu limonum benim biraz iriydi. O yüzden Epey de kocamandı. Bir kısmını ayırıyorum. Bir limon yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle çekirdekleriyle yine bunu doğradım. Bir kabuk tarçın normalde. Ama ben yine buna iki parça atacağım. Hiçbir zarar, sıkıntı yok. Bir tutam biberiye demiştik. Şöyle bir tutam aldım. Bunu da tozlu değildir. Kendim bunu kuruttum. Gölgede ve kavanozda biriktirmiştim içinde. Hemen tekrar gösteriyorum. Karanfillerim var ve biraz toz karabiberim var. Hemen bunları da içine atıyorum arkadaşlar. bir buçuk litre suyumuzla on beş dakika kaynatıyorum. Hemen ocağıma koydum. Kapağını ya e, biraz açık bırakın ya da mümkünse kapatmayın arkadaşlar, taşmasın. Evet, kaynadıktan on beş dakika sonra daha kaynattım. İyice özleşti. Suyuna bütün elmanın, limonun sanıyorum bütün vitaminleri, biberiyenin çıkmış oldu. on beş dakika yeterliydi. Şimdi hemen bir tel süzgeçten, çünkü karabiber parçaları da var, tel süzgeç olması önemli. Hatta bunu sonradan daha ince bir süzgeçle süzebilirsiniz. Hemen süzüyorum arkadaşlar. Evet, biraz ılınınca içmeye hazır hale geliyor. Evet, içeceğimiz hazır. Yanına da hemen yarım limon limonla süslü bir şekilde içmeye hazır hale getirdim arkadaşlar. Bunu sabahları aç karnına bir fincan, sıcağa yakın ılık olacak. Soğuk içilmeyecek arkadaşlar. Karabiber ve biberiyenin ve karanfilin yağ yakıcı, ödem attırıcı, idrar sökücü özelliği burada devreye girecek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Zilleri açarak yeni videolardan haberdar olsunlar. Beğendiklerine tıklasınlar diyorum. yedi çeşitli doktorumun verdiği ödem attırıcı, yağ yakıcı çaylarım. İkincisi buydu arkadaşlar. beş tane daha gelecek. Takipte kalın diyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum. İçenlere sağlıklar, şifalar olsun diyorum. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.